Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtacağım webtoon ve manga serisi olarak bir diğer sayfamız Merlin Scans. Orijinali hakkında dediğim gibi yorumlardan takip edersiniz. Ben bilmiyorum. Sanki daha önce de bir Merlin diye bir şey görmüştüm. Bir de zaten yeni bir sayfa açılışından da bahsetmişler, görüyorsunuz Merlin Tun diye. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakarsınız nedir ne değildir. Yorumcular, bu konuda çok bilgili olanlar ya da bu tarz şeyleri takip edenler, orijinalliği değilliği hakkında bilgi sahibi olanlar zaten sayfa altına yorum yapıyor dediğim gibi. Onlardan inisiyatif alarak, onlardan fikir alarak hangi sayfaları takip etmeniz gerektiğini bilirsiniz. Ben şu şudur, bu budur diyemem. Bulduklarımı paylaşıyorum, her zaman söyledim. Ee, benimkini atıfta bulunmak gibi değerlendirin. Yani bulduğum sayfalar doğru kaynak, yanlış kaynak artık ayırmak size kalmış bir şey. Ee, genelde ağırlıklı olarak aksiyon içerikleri var görünüyor ama çizimler vesaireler gerçekten e, aldığı sayfa, yani yabancı kaynağı neyse güzel görünüyor. E, genelde hepsininki güzel görünüyor zaten. Ağırlıklı olarak aksiyonvari görüyorum ben e, içerik olarak. Tabii ki dediğim gibi umarım bunları e, anlatan, doğruyu yanlışı güzelce benden daha iyi ayırt edip e, aktarabilecek e, birileri vardır. Onlar da video yapar. Biz de onların videosunu takip ederiz. E, gördüğünüz üzere yani genel anlamda e, iyi bir sayfa gibi görünüyor. Bilmiyorum, hani takdir sizin, yani siz nasıl derseniz o, sonuç olarak bunlar size ait şeyler. Fikir ve görüşler kişiseldir. Ben sadece saygı duyarım. İyi okumalar.